Herkese selam arkadaşlar.
Şimdi bunu açıyoruz.
Bugün size açılış yapacağız. Bakalım neler var Zeynep'in elinde.
Hemen açalım cırt.
Açalım.
Hop. Evet. Şimdi buradan.
Hmm, Bebeto jelibonu mu aldın?
Evet. Birkaç tane deneyelim işte. İlk önce mavi, sonra bu, sonra bunu deneyelim. Bunları içine koyalım. Evet. Kapağını kapatalım. Ve tadına bakalım. Mavinin tadı böğürtlen gibi. Tadı da güzel.
Tamam, şimdi toy box'larına geç bence. Toybox açılımı yapacaktık. Zeynep canı ondan da istedi. Bir tane de ondan aldık.
Evet. Şimdi açıyoruz.
Oo, toy box'ların çok güzel. Tokuşturalım mı?
<laughs>
Bak bakalım.
İlk önce bundan başlayalım.
Aç bakalım.
Bakalım açma yeri neredeymiş. Sanırım burası diye biliyorum. Burası. Bakalım.
Bakalım bundan ne çıkacak. Kırmızı toy box'umuzu açıyoruz. Bakalım ne çıkıyor toy box'umuzdan. Evet. Dırırırın. Şeker. Bir tane şeker var.
Evet, şimdi oyuncağı. Aa, dövme çıktı. Dövme yapayım mı anne?
Hmm, tamam. Sonra yaparız dövmeyi. Diğerine geç. Bakalım.
Mıknatıslı kalem.
Aa evet, bir kere daha çıkmıştı bundan sana.
Evet.
Aç bakalım.
Ama kırmızısı çıkmıştı. Mavisi değil.
Aç bakalım.
Bakalım. Bunları karşıya koyalım arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım nasıl kurulacak. Hemen birleşti arkadaşlar bu. Evet. Birleştirdik. Arkadaşlar böyle oldu kalem.
Mıknatıslı kalem. Ucu yazıyor mu sence?
Evet. Bence yazmıyor. Bakın arkadaşlar, yapışmasını sağlayan işte mıknatıslı kalemler.
Evet. Tamam. Bir tanesinden bu çıktı.
Evet, şimdi bunu deniyoruz.
Evet. Kaldı iki tane değil mi Zeynep? Hadi tokuşturalım.
Evet.
Evet. Şimdi mavi açacağız arkadaşlar. Evet, mavi açıyoruz. Neredeymiş? Evet, burası. Oy. Ay, koptu arkadaşlar.
Dıdıdıdım. Bir tane daha şeker ve hmm, bu neymiş?
<laughs>
Değişik bir şey.
Bir tane bu çıktı.
Hmm, bu değişik bir şeymiş. Yumuşak bir şey Zeynep.
Bak. Kolunu indiriyor, kolunu çıkartıyor.
Evet. Evet.
Böyle.
Bakalım bu neymiş? Aç bakalım.
Evet. Ne kadar da büyük poşetin içine koymuşlar. Evet.
Aa, bu ne değişik bir şey be. Yumuşak, gerçek canlı gibi. Değil mi?
Evet.
Çok farklı geldi bana.
Aa anne. Bu mumiski hani böyle mumya var ya, mumya.
Hmm, şekilden şekile mi giriyor?
Evet.
Uzaylıya benzettim Zeynep ben bunu. Uzaylı gibi.
Aa bak, istediğin hareketleri yaptırabiliyorsun.
Dur anneciğim. Tamam.
Evet, istediğin şekilde gö- götürebiliyorsun arkadaşlar. Mesela böyle yaptırmak istiyorsun. Mesela böyle yaptırıyorsun. Mesela böyle yaptırmak istiyorsun. Böyle yaptırıyorsun.
Hmm, güzel bir şeymiş o zaman.
Ama plastikten.
Tamam olsun yine de güzel ama mumya.
Evet, şimdi buradan iki tane oyuncak çıktı. Şimdi üçüncüsüne geçiyoruz. Evet. Artık bir cırtlatma sesi çıkarmak istiyorum. Evet. Cırtlatamadım arkadaşlar. Neyse olsun.
Evet, şimdi bunu açıyoruz.
Nananam, yine aynısı çıktı.
Aa,
Çok kötü ve farklı renk almıştık.
evet.
Mesela mavi ile yeşilden aynı şey çıktı.
Ama gözü farklı. Diğerinin gözü farklı, bunun da gözü farklı arkadaşlar.
Hmm. Neyse, yapacak bir şey yok.
Bize şu çıkmıştı.
Tamam.
Ay. Açmadım arkadaşlar.
Şimdi içinden her birisinden birer tane şekerler çıktı. Sonra iki tane uyduruk <laughs> oyuncak çıktı. Bu mükemmel bir mıknatıslı kalem. Ben bunu beğendim. Ama sen beğendin mi Zeynep?
Bence.
Beğendin mi tatlım? Tamam, beğendiysen sorun yok. Evet arkadaşlar, Toybox açılımımız bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın.